Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Fenerbahçe'den açıklama. Kamuoyuna duyuru. Kulübümüz, İngiliz oyuncu Steven Caulker ile anlaşmaya varmıştır. Oyuncu sağlık kontrollerinin yapılması için İstanbul'a davet edilmiştir. Yapılacak sağlık kontrollerinin ardından oyuncu ile resmi sözleşme imzalanacaktır. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu ara transfer döneminde Alanyaspor'a gelen yirmi dokuz yaşındaki İngiliz futbolcu, özellikle geçen sezon performansıyla fark yaratmıştı. Ligde otuz iki maçta toplam iki bin sekiz yüz seksen dakika forma giyen Caulker üç gol atıp iki de asist yapmıştı. Steven Caulker kimdir? yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de İngiltere'nin başkenti Londra'da doğan bir doksan bir lig stoper Steven Caulker, futbola ülkesinin ekiplerinden Tottenham'ın altyapısında başladı. iki bin dokuzda A takıma yükselen Steven Caulker, iki bin dokuzda Yeovil Town'a kiralık olarak gönderildi. Ardından Bristol City ve Swansea'da kiralık olarak top koşturan Steven Caulker, iki bin on üçte Cardiff'e dokuz virgül on beş milyon euro bedelle transfer oldu. Bir yıl sonra da Queen's Park'ın on virgül yetmiş beş milyon pound karşılığında kadrosuna kattığı Steven Caulker, iki bin on beşte Southampton'a kiralık gönderildi. iki bin on altıda Liverpool'da kiralık olarak oynayan Steven Caulker, iki bin on sekizde Dundee F C'ye gitti. Bir dönem kulüpsüz olarak boşta kalan Steven Caulker, iki bin on dokuzda bonservis bedeli olmadan Aytemiz Alanyaspor'un kadrosuna dahil oldu.